Durun, giremezsiniz.
Ne yapacağım? Vuracağım mı? Kaç şehidimiz var?
Şu ana kadar beş.
Binanın planlarını verin bana.
Polat Alemdar, bu senin işin değil.
İşinize karışmayayım da bütün arkadaşlar şehit mi olsun?
Arkadaşlarımız bu iş için yetiştirilmiş.
Bir pislik için bu kadar kayba değmez. Bana planları verin.
Ayıp değil mi Alper? Adamlarımı gönderiyorsun. Kendin gel. Seni al bayraklara sarıp sana güzel bir tören hazırlayayım.
Alper gelmiyor. Ben geliyorum.
Oo, Memati Baş. Ne iyi ettin geldin. Benim de canım sıkılıyordu. Polat Alemdar da geldi mi?
Geldim, geldim. Aman ben orada olana kadar ölme.
Ben hiç senden başkasına canımı teslim eder miyim? Annenin üstümde hakkı var.
Usta, bunlara bakılacak zaman mı? Vura vura gireceğiz işte.
Olmuyor öyle Memati. O burada kendini kıstırdıysa vardır bir planı.
Ne oldu? Sesiniz kesildi. E hadi gelin. Bak, beni oraya getirtmeyin.
Sen otur oturduğun yerde. Ben tasmanı getiriyorum. Boynuna takıp sürüye sürüye çıkaracağım seni.
Abi her zamanki numarayı yapıyor. Tahrik ediyor. Onunla konuşmamak lazım.
Polat Alemdar. Gel emrime gir. Bütün herkesi öldüreceğim. Ülkeyi yönetecek senden daha iyisini bulamam.
on beş dakika verin bana. İçeri gireyim.
Usta, sağ ele geçirmemiz emredildi.
Ele geçirdin de sağ ölüsü kaldı.
Gün aydınlanacak birazdan. Adamın sesini kesmezsek devlet rezil olacak.
Ekiplere benim de operasyona katıldığımı bildir Alper. Yürüyün.
Tüm ekipleri, tüm ekipleri. Polat Alemdar operasyona dahil oldu.
Çaresiz kalırsak konuştuğumuz gibi yapacağız Alper.
Hadi. Kolunda beyaz bantlılar Ersoy'un adamları. Yine de ölümcül yerlere ateş etmeyin. Gecenin karanlığında kim kimdir seçemeyiz.
Bantı nereden gördün usta?
Kameradan gördüm. Cahit, bizimkilerle konuş. Çatıyı ateş altında tutsunlar. Biz onlarla uğraşmadan evin etrafını saralım.
Tamam abi.
Abdülhey, bu bir vardır eve girişte. Girişler senden.
Tamam abi.
Şurayı görüyor musun?
Evet efendim.
Ersoy'u o tarafa çekeceğiz. Orada gördüğün an lava atacaksın.
Efendim sağ ele geçirilmesi emri verilmişti.
Arkadaşlarını öldüren adamı bir de sağ mı ele geçireceksin? Cehennem ateşinde yansın.
Emredersiniz efendim.
Adamları yerleştirdin mi?
Yerleştirdim efendim.
Tamam. Çıkıyoruz.
Efendim, burada kalsak?
Gel benimle.
Abdülhey, önde dur.
Abdülhey! Çapraz koş!
Abdülhey, kapıya!
Tuzak!
Ersoy nerede?
Aşağı indi.
Siz gerizekalı mısınız? Odaya girmiştim. Ersoy elimdeydi. Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Kimin adamısınız lan siz? Kime hizmet ediyorsunuz?